Merhaba, ben Zeynep Pınar Tarhan. Sizlere bu dönem üzerinde çalıştığımız bitirme projesini anlatmak istiyorum. Deneyimizin başlığı E. coli KO11 suşunun glutatyon ve hidrojen peroksitle uyarılmasından sonra furfuralle muamelesi ve biyoetanol üretimi. Bu konuyu seçmemizdeki en önemli etken oldukça ilgi çekici ve literatürde daha önce yapılmamış bir çalışma olmasıdır. Projemiz için uzun bir süre literatür taraması yaparak daha önce bu konuda nasıl çalışmalar yapıldığını inceledik ve konu hakkında yeterli bilgiye sahip olduğumuzda da elimizdeki bilgi ve verileri toparlayıp bir dosya oluşturduk. Bu dosya doğrultusunda da deneyin gereç ve yöntemleri belirlendi. Bu süreçte hocalarımızdan Beyza Gökçınar Yağcı ve Ceyhun Kayahan da bize oldukça yardımcı oldular ve deneyimlerini bizlerle paylaştılar. Deney hakkındaki bilgilere geçecek olursak öncelikle biyoyakıt üretiminden ve biyoetanolden bahsetmek istiyorum. Yenilenebilir ham maddelerden biyoyakıt üretimi enerji ve alternatif yakıt tedariğinde kullanılabildiği için önemli ölçüde bilimsel ilgi görmüştür. Biyoetanol çevre üzerindeki olumlu etkisi nedeniyle ilgi çekici biyoyakıtlardan biridir. Biyoetanol üretim genellikle 4 basamakta gerçekleştirilir. Bunlar ön muamele, hidroliz, fermentasyon ve distilasyon. Uygulanan ön işlemler sırasında kullanılan sert koşullar, furanlar, karboksilik asitler ve fenolik bileşikler gibi toksik bileşiklerin sentezine yol açar. Bu bileşiklerden özellikle furfural, biyoetanol üretiminde olumsuz etkiye sahiptir. Biyoetanol üretim verimliliğini azaltır. Furfural, serbest radikallerin oluşumunu sağladığı için oksidatif strese sebep olur. Oksidasyon elektronları bir molekülden bir oksitleyici ajana aktaran kimyasal reaksiyondur. Oksidasyon reaksiyonlarının serbest radikaller ürettiği bilinmektedir. Süperoksit anyon radikalleri, hidroksil radikalleri ve hidrojen peroksit dahil olmak üzere reaktif oksijen türleri oldukça aktif oksijensiz radikallerden biridir. Bu serbest radikaller en dıştaki kabuğunda bir veya daha fazla eşleşmemiş elektron içeren oldukça reaktif türlerdir. Oksidatif stres lipitlere, proteinlere ve DNA'ya zarar veren hücre içi oksijen radikallerinin varlığını ifade eder. Oksidatif stres, hücredeki prooksidan antioksidan dengenin bozulduğu ve DNA hidroksilasyonu, protein denatürasyonu, lipid peroksidasyonu ve apoptoz gibi hücreler için istenmeyen sonuçların görüldüğü bir durumu tanımlar. Çoğu canlı organizma kendilerini oksidatif strese karşı koruyan enzimatik ve enzimatik olmayan antioksidan savunmaları ve tamir sistemlerine sahiptir. Bizim amacımız da E. coli KO11 suşunu glutatyon ve hidrojen peroksitle uyardıktan sonra furfuralle muamele etmek ve biyoetanol üretimini sağlamaktır. Bunun için E. coli KO11 suşunu kullanacağız. Etanol verimliliğini arttırmak içinse furfuralin mikroorganizma üzerindeki olumsuz etkisini azaltmayı hedefliyoruz. Bunun için de bakterinin kendi oksidan mekanizmasını hidrojen peroksitle aktive edeceğiz. Daha sonra bakterinin antioksidan mekanizmasını destekleyici glutatyon ve vitamin C takviyesi yapacağız. Bu çalışmada asıl amaç oksidatif strese maruz kalan E. coli'den elde edilen biyoetanolün verimini arttırabilir miyiz sorusuna cevap aramaktır. Bu konuyla ilgili deney düzeneğimiz hazır ve çalışmalarımıza devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım verimli bir bilgilendirme olmuştur.